Merhaba sevgili dostlar. Hepinizin beklediği gibi on beş Haziran Sazan Avı sezonu açılmak üzere. Bugün on üç Haziran, iki gün kaldı. Sabırla ve yoğun, özlemle beklediğimiz o güne yüzlerce veya işte hobidaşlarımız hepsi bugünü bekliyor. Ee, malum bugün ben e, hazırlıklarımı tamamladım. Bakımlarımı yaptım. Misinalarımı değiştirdim. Ee, şöyle söyleyeyim. Aslında bugün e, bizim avlandığımız mera biliyorsunuz Göksu Park ve Göksu Park'ta e, duba olayımız vardı. Nitekim çözüm bulamadık ama yine bir görüşmeye gittik Göksu Park Müdürü'yle. Sanırım bir sonuç aldık. Bir günlük de olsa açılışa özel yoğun olacağından dolayı adayı tekrar açtırmayı düşündük. Son, şimdi saat yirmi bir. Aldığımız haberlere göre açıldı. Muhtemelen sezon açılışında güzel bir video çekmek adına orada olacağız. Lakin e, çok yoğundu. Bayağı bir uğraştırdı ama bakalım. Sizler için güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yemledik. Haziran'ın başından belli çalışıyorum. E, sürekli düzenli olarak yemleme yapıyorum. İnşallah güzel balıklar alırız. Sizlerle paylaşırız. Ee, şöyle söyleyeyim, ekip arkadaşlarım adına şu an hepsi hazırlık içindeler. <laughs> Kimisi halen orada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çünkü e, siz izleyicilerimiz adına, bizi sevenler, takip edenler adına, güzel videolar çekmek adına, e, verim almak adına da güzel e, yemleme çalışmaları yapıyorlar. İşte lig takımları hazırladık. Yeni swinger'lar aldık. Yani misinalarımı zaten e, şey yapmıyorum, değiştirmiyorum. Snipes'e Katran Neon sıfır otuz yedi kullanıyorum. Yemleme botum arızalanmıştı. Konya'dan Mevlüt abiye teşekkür ediyorum buradan onun aracılığıyla. E, yemleme botumuzu tekrar canlandırdı. Ufak bir sorun gibi gözüktü ama bayağı sıkıntılar çıktı. Biraz da ben modifiye yaptırdım. Malum beş yüz metre diyor ama beş yüz metreyi tam görme, gördüğünü sanmıyorum. E, çünkü belli bir mesafede yüz yetmiş yüz seksen metrelerde Ee, şeyden, kumandadan, görüntüden, G P S'ten çıkıyor, tekrar geri dönüyor. O da misinanın gam yapmasına sebep oluyor. Ee, bakalım, şöyle söyleyeyim, bu seferkinde bayağı verim alacağıma inanıyorum. Sabırla beklediğim gün geliyor arkadaşlar. İçim içime sığmıyor aslında. Evden bir çekim yapayım dedim. Birçok arkadaşım duvarda yaptırdığım stickerlardan e, istedi. Hani ben bunu bir internet aracılığıyla Instagram'dan buldum arkadaşlar. Özel sipariş e, üzerine yaptırdım. Adet üç yüz elli T L'den. E, ama şu anda arkadaşa ulaşamıyorum. Bilgilerimi kaybettim. O da bizim bir ihmalkarlığımız oldu. Şimdi netice itibariyle yaptırmak isteyen arkadaşlar bunu reklamcılarda, C N C kesimcilerde yaptırılabilir. Ha, belki meblası üç aşağı beş yukarı oynayabilir.
Şöyle söyleyeyim. Gayet şık ve hani akşamleyin kahvemi alıp karşısında oturmam bile bana mutluluk veriyor. Bu malum on beş Mart'tan bugüne kadar sazanı görüyoruz, izliyoruz ama oltamız suda olmadığı için o hazı yaşayamıyoruz. Biz de bir nebze de olsa bize hafifleşsin diye ufak tefek bir şeyler yaptık. Bakalım arkadaşlar, çok sıkıcı da olmasını istemiyorum. Ee, malum kendim de bir izleyici olaraktan hmm, şöyle söyleyeyim. Yani çok çok da böyle uzatmaya gerek yok. Takımlarımı tanıtmak isterim eğer e, dinlemek isterseniz. Okuma G F üç doksan altı kamış kullanıyorum. Makinalarım e, T-Rex yedi bin yine Okuma. Misinalarım Snipes'e Katran Neon sıfır otuz yedi. Playtech'in botunu kullanıyoruz, beş yüz metre mesafeli, bu sefer oluyor olacağına inanıyorum. Prologic S M X M K iki alarmlarımız, e, dört tane Harris'in renkli swinger'ları, Prologic sehpa. Daha bunun yanı sıra tabi bu masanın üstünde görünen kadar emin olun iki kat daha, e, malzeme var. Yani şu anda çadırlardım, sandalye, masa, işte yiyecek içecek, bayağı arabamızı büyütecektik aslında bu sezon boşluğunda bir transporter almayı düşünüyordum. O da malum hem yakıt hem vergi hem kaskolar, her şey hayat pahalılığı uçtuğu için tekrar, e, şu anki kullandığım araçla devam etmeye karar verdim. Şimdi son bakımlarımızı yaptık. E, ringlerimizi de şöyle göstereyim isterseniz, affedersiniz arkamı döndüm, kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Yakından bakmak isteyenlere tek tek şu alarmlarımı göstereyim. Prologic. Gayet memnunum. Suya, e, yağmura karşı, yani biz Göksu'da donduk. Bunlar da dondu ama herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Tavsiye ederim arkadaşlar. Ücreti şu anda dört buçuk beş bin T L civarı. Şimdi bizim orada kullandığımız takımları çok kişi e, merak ediyordu arkadaşlar. Hani tabii biz yine e, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu sefer bilerek çok yaptım. E, hem gelen arkadaşlara yardımcı olmak için hem de işte kendimiz kopuyor veya işte atış esnasında misina patlama yapıyor, gam yapıyor, bir sorun oluyor ya da oradaki fıskiyelere taktığımız oluyor. O yüzden biraz fazla yaptım. Şöyle göstereyim ring takımlarımı da. Tam net görünüyor mu bilmiyorum. Bu şekilde hazırladım. Bu da tıraş kutusu. Yani ya da işte öyle ring kutusu alıp da on tane on beş tane anca sığıyor arkadaşlar. Şu an burada yaklaşık bir kırk tane falan var. Tavsiye ederim. Yani pahalı bir ring kutusu almanıza gerek yok. Bu da gayet işi görüyor. Aynı zamanda şöyle göstereyim, kilitli ve temiz bir görüntü diye düşünüyorum.
Sehpam zaten Prolog için Skypod dört rod. Yani ben tutucularda da bu şekilde glow'lu misinalarıma uysun diye öyle bir şey yaptım. Yani seviyorum. Yani neon, yani fark ettiyseniz e, ring takımlarında da genelde neon kullanıyorum, glow'lu kullanıyorum. Çünkü bu bulanık suda çok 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 iş yapıyor arkadaşlar. Hani normal e, baraj ve göllerde su ne kadar da olsa devir daim oluyor. Veya işte topraklar, yosunlar e, suyu berraklaştırıyor. Ama Göksu'da öyle bir durum söz konusu değil. Göksu bayağı bu konuda hem demir oranı yüksek hem de e, çok bulanık bir su. Ve sürekli üstünde hani ne kadar da olsa e, bisikletlerde, jetti falan o şekilde tekne falan çalıştığı için biraz lokantaların falan da yemek artıklarına döktüğünü şahit olduk. Ondan dolayı pek sağlıklı değil. Zaten biliyorsunuz biz e, balık alıkoymuyoruz. Bu süre zarfı içerisinde turnaya gittik Eymir'e, Ankara Eymir'e. Ankara Eymir'de de bayağı balık aldık. Hani şöyle aksiyon çok güzeldi. Ee, ekip arkadaşlarımla beraber gittiğim süre içerisinde. Ama hani e, sazanın yerini tuttu mu? Bence tutmadı. <laughs> Çünkü <laughs> yani çok yorucu. Yani biz beklemeli ava. Yani dinlenmeli. Bizim oltalarımız, sehpamız suda olacak. Biz alacağız çayımızı elimize. Ne yapacağız? İzleyeceğiz yani. O ram videosunu, o e, kamışın yatışını, e, alarmının vuruşunu, işte swinger'ın hoplayışını falan bunları görmemiz lazım. Yani turna o şekilde değil arkadaşlar. Yani at çek, at çek, at çek, at çek. Ee, ailecek de gittiğim oldu. Yani bu esnada çocuklarla da güzel e, balıklar aldım. Yani videoda ne kadar oldu bilmiyorum ama YouTube'da paylaşmıştım zaten. Ee, bu videoda bazı işte olumsuz yorumlar da geliyor ama şimdi videoda balık küçük çıkabilir ama biz zaten yasal limitlere, ben kendim e, kendimiz sayfama özel limit cetveli çıkarttım arkadaşlar. Yani biz zaten yasal limit kırk santim ama biz vicdani limite uyuyoruz. elli, elli beş, altmış o civarda balıklara alıkoyuyoruz. Hani bu sadece turna için geçerliydi. Ee, ne kadar da olsa sazan istiyorsa ben bir önceki sezonda sezon finalinde on üç kilo iki yüz grama kapatmıştım. Ee, istiyorsa yirmi beş kilo, yirmi beş kilo üstü kaçırdığım balık için Göksu'ya hedefim o zaten. Ee, tekrar onu alabilmek, yakalayabilmek, onu karaya çıkarıp bir resim çekinebilmek istiyorum. Nasip olursa inşallah bu seneki hedefim o. O yirmi beş kilo üstü balığı alacağım. Yani alarmımı, swinger'ımı parçaladı ama helal hoş olsun. Hiç sorun değil yani. Oltayı komple suya da düşürseydi gözüm arkada kalmazdı, öyle söyleyeyim.
Şimdi e, dediğim gibi ne kadar büyük olursa olsun biz sazanda kesinlikle alıkoymuyoruz. Yani ben bunu ekip arkadaşlarım adına da hani onlardan birkaç tanesi, hani yalan söylemeyelim, birkaç tanesi işte ben götüreyim falan diyor ama biz yine de olaya <laughs> müdahil olup hemen böyle bir şey duymadık, böyle bir şey söylemedim moduna geçiyoruz ve yani gö- göndermiyoruz yani. O su, o balığın suya iade videosunu çekmek zorundayım. Yani ben öyle hissediyorum. Arkadaşım da yakalayabilir, ben de yakalayabilirim ama ben o balığı tekrar suya iade edeceğim. Şimdi e, son olarak arkadaşlar yarın muhtemelen e, akşam e, biz zaten on dördü akşamı oltalarımızı kuracağız. Gece saat on iki dediği zaman on beşinde oltalarımız suda olacak inşallah. Bu süre zarfı içerisinde çekim yapmayı düşünüyorum. Lakin ufak tefek pürüzler de olabilir. Orada biraz kararsız kalıyorum. Elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ee, şimdiden şöyle söyleyeyim. Ee, bizimle iletişime de geçebilirsiniz arkadaşlar. Olduğumuz yere de gelebilirsiniz. Hani kesinlikle öyle böbürlenme, büyüklenme veya işte hani ne ya takımlarımızı orada bizzat inceleyebilirsiniz de. Çünkü ekibimiz bayağı kalabalık olacak. Bu kalabalıkta hem olta markalarını, hem sehpaları, hem alarmları, yani kafanızda canlandırdığınız tüm e, eğer varsa hayalinizde işte şu kamış nasıl veya işte şu makine nasıl diye muhtemelen görüp görebileceğiniz tüm profesyonel takımlar bu hafta orada olacak. Ee, inşallah tahminimce diye düşünüyorum. On, on, onun üzerinde sehpa kurulacak arkadaşlar. Yani o oraya geldiğiniz zaman zaten bizi görürsünüz. Tanıyan, takip eden arkadaşlarımız da var. Eksik olmasınlar. Onlarla beraber hep beraber e, sizlerle birlikte güzel bir av yapmayı planlıyorum. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Ben bunları toparlayacağım ama nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Arabaya yükleyeceğim. Bugün yalnızım. Yardım edin. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Merhaba sevgili dostlar. Hepinizin beklediği gibi on beş Haziran sezon finali olmadı. Değiştir. <laughs> Merhaba sevgili dostlar. Hepinizin beklediği gibi on beş Haziran sezon sezonu açılış finali olmadı. Allah beni kahretmesin. <laughs> Moralimi, kondisyonumu yüksek tutmak zorundayım. Bugün bayağı gergin bir gündü aslında. <clears throat> Baştan alıyorum. Merhaba sevgili dostlar. Hepinizin beklediği gibi on beş Haziran sazan avı yine olmadı. Hı, haydi olacak. Kendime bir motive etmem lazım.